Merhabalar, eTwinning video serimizin dördüncü videosu ile birlikteyiz. Bir eTwinning projesi nasıl olmalı derken, öncelikle konu itibariyle, ders, konu, içerik itibariyle eTwinning projesi kapsamına neler girer konusunu biraz konuşacağız. Onun ardından eTwinning projesi oluştururken sistem üzerinde bizi bekleyen sorular, doldurmamız gereken, yazmamız gereken, belirtmemiz gereken detaylar neler? Bunları kısaca anlatmaya çalışacağım. En sonunda da nitelikli bir eTwinning projesi üretebilmek için özellikle Ulusal Destek Servisi'nin bizden beklemiş olduğu bazı kriterler var. Bu kriterler üzerine konuşacağız. Bir sonraki videoda bunu uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. Bir eTwinning projesi eTwinning Live üzerinden nasıl oluşturulur uygulamalı bir şekilde yine detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncesinde şunu söylemek isterim. eTwinning projesi hangi dersleri kapsar veya hangi konuları kapsar gibi bir soru bence çok doğru değil. Çünkü eTwinning projesinin bu anlamda bir sınırlaması yok. Yani konu, içerik, yöntem, süreç gibi konularda gerçekten neredeyse sınırsız bir ortam sizi bekliyor olacak. Burada takdir edersiniz ki tabii ki yapmış olduğunuz ya da yapmayı taahhüt ettiğiniz projenizin bir ayrımcılık, bir din, dil, ırk ayrımı gibi böyle çok hassas toplumsal konulara, hatta küresel konulara ters düşmeyen projeler olması gerekiyor. Bu tarz problemler olmadığı sürece projenizin içeriğinde projenizin kabul edilmemesi için çok fazla bir sebep yok. Tabii ki sizden bazı beklenen ufak tefek detaylar da var. Ama o noktada proje başvurunuz diyelim ki bu tarz ufak tefek detaylar sebebiyle reddedilecek. E, o size bir e-posta olarak belirtiliyor zaten. Projenizin şu noktasını şu şekilde düzenleyebilirseniz projenizi kabul edebiliriz gibi mail ile karşılaşmanız çok olası. O yüzden projenizde hangi branşta bir öğretmen olursanız olun, okul öncesinden liseye kadar e, her yaş grubu ve her branştan proje yapabilirsiniz. Dersinizin özel olarak bir ünitesini ya da o, o eğitim öğretim yılının tamamını kapsayan bir proje oluşturabilirsiniz. Burada proje konusu, içeriği, dersi konusunda bir sınırlama yok. Her dersten, her yaş grubunda okul öncesinden liseye proje yapabilirsiniz. E, ve dersinizin her konusunu bu proje sürecine dahil edebilirsiniz. Burada tabii ki birazdan detayları konuşacağımız hani öğretim programına uygun olması gerekiyor. Öğretim programında o dersin ya da derslerin, disiplinler arası bir yaklaşım eğer kullanacaksanız o derslerin öğretim programına uygun bir hedefi, bir amacı olması gerekiyor. Ee, onun dışında bir sınırlama yok. Süre konusunda da bir sınırlama yok. Ben gerek kendi kurucusu olduğum projelerde, gerekse ortağı olarak katıldığım projelerde birkaç aylık projeler, bir dönemlik, bir eğitim öğretim yılını kapsayan projelerde çalıştım. O yüzden bu konuda da bir sınırlama yok. Yani bir ay proje yapan arkadaşlarım var. Yani bir ay, iki ay, üç ay içerisinde böyle proje başlatıp belli çalışmalar yapıp sonuçta finalini yapan arkadaşlarım var. Bir eğitim öğretim yılını kapsayabilir, bir yarı yılı kapsayabilir. Bu yine sizin proje konunuz, amaçlarınız, hedeflerinize göre değişkenlik gösterebilir. Bu konuda da bir sınırlama yok. Bunun yanı sıra yine bilinmesi gereken bazı detaylar şu şekilde. Siz bir eTwinning projesi oluşturacaksanız ilk ihtiyaç duyacağınız şey bir kurucu ortak olacak. Size zaten eTwinning Live'da proje oluştur sürecine girdiğinizde sorulan ilk şey kurucu ortak. Bir eTwinning projesi iki kurucu ortakla başlatılır. Siz tek başınıza bir eTwinning projesi başlatamazsınız. Bir kurucu ortağınız olması gerekiyor. Ondan sonra proje başlığı tabii ki takdir edersiniz ki belirlenmesi gereken bir şey. Yine takdir edersiniz ki çok önemli bir aşama aslında proje başlığı. Sonrasında projenizin kısa bir açıklaması. Projeniz hangi dilde yürütülecek? Türkçe mi yoksa işte uluslararası diğer ülkelerden ortaklarınız var, İngilizce dilinde mi yürütülecek? Sonrasında öğrenci yaş grubu. Hangi yaş grubuna hitap ediyor? Bu noktada eTwinning'in belli yaş grupları var. Bu gruplandırmaya yakın olursa güzel olur. Çok ters düşerse bu gruplandırmayla sizin belirlediğiniz yaş grubu, o konuda bir düzeltme önerisi alabilirsiniz e-postayla. eTwinning'in kendi belirlediği yaş gruplandırması da şu şekilde: dört on bir yaş, işte okul öncesi ve ilkokul, on iki on beş yaş ve on altı on dokuz yaş, yani ortaokul, lise gibi düşünebilirsiniz bunu da. Ama tabii ki hani projenizin içeriği uygun olduğunda ilkokul, ortaokul aynı projede bu yaş grubundan öğrenciler yer alabilir. Hatta daha önce yaptığım okul öncesi, ilkokul, ortaokul şeklinde de yaptığımız projeler var. Ama tabii ki bu proje etkinliklerinin, amacın, hedefin uygun olması gerekiyor. O detaylara dikkat etmek gerekiyor ve projenizin de yaş grubunu belirlerken bu yaş gruplandırmalarına çok ters düşmeyecek gruplandırmalar yaparsanız iyi olur diye düşünüyorum. Projenizin konusunu yazmanız gerekiyor. Konudan kastımız burada işte hem ders olarak düşünebilirsiniz, hem de bazı temalar, bazı üniteler olarak da düşünebilirsiniz. İşte tarih, coğrafya, teknoloji, kültür, edebiyat gibi orada belli konu başlıkları var. İstediklerinizi birden fazla seçim yaparak hangi konuları kapsıyorsa projeniz seçebiliyorsunuz. Onun haricinde projenizin hedeflerini belirlemeniz gerekiyor başvuru aşamasında. Bunları yazmanız gerekiyor detaylı bir şekilde. Çalışma sürecinizin belli olması lazım. Projeniz ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, ne kadar sürecek, hangi aylarda hangi çalışmalar temel olarak planlanıyor, bunları belirlemeniz gerekiyor.
Bir de beklenen sonuçlar. Bu proje bitiminde neler olmasını bekliyorsunuz? Öğrencilerde tabii ki özellikle ne gibi kazanımlar, ne gibi değişiklikler öngörüyorsunuz? Bunları belirlemeniz, belirtmeniz gerekiyor. Bir sonraki aşamada kaliteli bir proje için gereklilikler. Bunlar, bunlar Ulusal Destek Servisimizin iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılının başlarında yayınlamış olduğu son başlıklar, son kriterler, öyle söyleyebilirim. Burada oluşturduğunuz eTwinning projesinin sahip olması gereken bazı kriterler var. O projeye özellikle Ulusal Destek Servisi'nin bir kalite etiketi verebilmesi için, bu proje evet nitelikli bir eTwinning projesi diyebilmesi için bazı şartları yerine getirmesi gerekiyor. Bunlar aslında projenizin öncesinde Ulusal Destek Servisi'ne işte eTwinning Live üzerinden ileteceğiniz şeyler değil aslında. Az önce göstermiş olduğum sayfadaki başlıklar, işte projenin başlığı, dili, konusu, hedefleri, beklenen sonuçları ve çalışma süreci projenin oluşturulma aşamasında Ulusal Destek Servisi'ne sunmanız gerekenler. Ve Ulusal Destek Servisi onları inceleyip projenize onay verecek. Sonrasında projenizi şu an ekranda görmüş olduğunuz kriterlere uygun bir şekilde yerine getirip projeniz bittiğinde kalite etiketi başvurusu yaparken de bu kriterlere uygun çalışmalar yaptığınızı belgelemeniz gerekecek. Kalite etiketi konusunda yine ilerleyen videolarımızda ayrıca ele alacağız. Bu başlıkları kısaca açıklamaya çalışıp videomuzu noktalamayı planlıyorum. İlk başlığımız pedagojik yenilik. Sizden beklenen bu projenin çalışma sürecinde neler yaptınız? Bakın, kaliteli bir proje diyoruz. Projenin bitiminde özellikle bunlar sorgulanacak. Siz tabii ki proje sürecinde bunlara dikkat edeceksiniz. Çalışmalarınızı, planınızı, programınızı buna göre yönlendireceksiniz. Ama bunları yaptığınızı proje bitiminde belgeleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki biz pedagojik yenilik anlamında şu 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 çalışmaları yaptık. Bunu bitiminde belgelemeniz gerekecek. E, pedagojik yenilik konusunda sizden beklenen şeylerden bazıları şunlar. Bu çalışma sürecinde öğrenciler nasıl çalıştılar? İşte grup çalışmaları mı yaptılar, beyin fırtınası mı yaptılar? Neler yaptınız bu süreçte? Öğrencilerinizi nasıl yönlendirdiniz? Pedagojik yenilik anlamında ne gibi yenilikler getirdiniz? Bu proje orijinal bir fikir mi? Bu projedeki etkinlikler çeşitli mi? Hani tek bir ya da birkaç etkinlikle mi bütün süreci yönettiniz? Yoksa çok farklı etkinlikler farklı zamanlarda öğrencilerle birlikte yaptınız mı? Öğretim programına uyum tabii ki çok önemli bir mesele. Sonuçta Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir öğretim programı var. Her ders için yayınlanmış programlar var. Hedefler, kazanımlar var. Buna uygun olması gerekiyor yapacağınız projenin. Buna hizmet etmesi gerekiyor. Bu hedeflere ulaşmak konusunda bir yardımı, bir faydası olması gerekiyor.
O yüzden öğretim programına uyum konusunda da bir argümanınız olmalı. Yani biz bu projeyi şu sınıf düzeyinde, şu dersin şu kazanımlarına uygun olarak yaptık. Hatta bunu detaylı olarak, yani biz projede bu etkinliği yaptık. Bu etkinlik de şu dersin şu kazanımı için yapıldı. O kazanıma ulaşmak için yapılan detaylı bir şekilde hangi etkinlik, hangi öğretim programının hangi kazanımına hizmet etmek için planlandı. Bunları da bildirmek gerekiyor ya da belirlemek, planlamak gerekiyor. Yine önemli noktalardan birisi ortak okullar. Siz proje kurucusu oldunuz, bir kurucu ortağa ihtiyacınız var dedik. İki kişi projeyi kurdu. Bunların proje onaylandıktan sonra yapacağı ilk şey proje ortaklarını belirlemek. Bunun tabii ki kanalları var. Onları da bir sonraki videoda anlatacağım. Facebook grupları var, eTwinning Live üzerinde forumlar var. Buralardan projenizi ilan edip ortak arama süreci ya da varsa bildiğiniz, tanıdığınız arkadaşlarınız onları haberdar etme, bu süreci planlamak gerekiyor. Sonrasında proje sürecinde bu ortakların birbiriyle iletişim ve işbirliği sağlaması gerekiyor. Yani herkes kendi başına okulunda bu proje çalışmalarını yürütürse bunun bir anlamı yok. O zaman siz bu projeyi okulunuzda kurumsal bir proje olarak yapsaydınız. Neden bir eTwinning projesi? Neden bir sürü ortakla birlikte yapıyorsunuz? İşte ortakların birbirinden etkileşimi, birbirinden öğrendikleri, birbirine kattıkları olması gerekiyor. Hem iletişim kurmaları hem de işbirliği yapmaları. Bazı noktalarda birlikte çalışmaları, birbirlerine yardımcı olmaları gibi konular çok önemli. Teknoloji kullanımı yine en önemli noktalardan birisi. Özellikle Web iki nokta sıfır araçları etkinliklerinizi yaparken bunları kullanarak yapmanız, teknolojiyi sürece doğru bir şekilde ve etkin bir şekilde entegre etmeniz çok önemli. Bir diğer noktada projenin artık finalinde projenin sonuçları. Ne gibi sonuçlar elde ettiniz? Burada değerlendirme yapmak, anketler yapmak çok önemli. E, hatta öncesinde anketler, testler yapıp bir de sonrasında yapıp bunu değerlendirmek. Yani öncesinde böyle bir durum vardı. Sonrasında bu proje finalinde biz bunu elde ettik ve bu projenin şöyle bir kazanımı olduğunu tespit ettik gibi e, olabildiğine akademik çalışmalarda yapmanız projenize nitelik kazandıracaktır. Onun yanı sıra öğrencilere neler kazandırdı bu proje? Öğrencilerde ne gibi etkileri oldu? Bunları e, anlatmanız gerekir. Ve belgeleme, mesela projeyi yaygınlaştırma, projenin ilk önce okuldaki diğer paydaşlarla, sonrasında yerel olarak ya da hatta ulusal olarak diğer paydaşlarla nasıl yaygınlaştırıldığını, onlarla nasıl paylaşıldığını bu projenin belgelemeniz gerekiyor. Bunun için de çalışmalar yapmanız gerekiyor proje sürecinde. Bir de projenin bir çıktısı olması gerekiyor. Yani bu projede bunca zaman çalıştık, bu etkinlikleri yaptık. Sonucunda da biz böyle bir ürün ortaya koyduk. Bu projede böyle bir çıktı elde ettik. Bu da çok önemli. O ürünün de olabildiğine orijinal, proje hedefleriyle örtüşecek bir şekilde ve yine ortakların işbirliğiyle hazırlanmış. Ortakların her birinin bir katkısı olacak şekilde hazırlanmış bir proje çıktısı, bir final ürünü olması da projeye çok önemli bir nitelik kazandıracaktır.
E, bu videoda teorik olarak bir proje oluşturmak için nelere ihtiyacınız var, neleri önceden planlamanız ve belirlemeniz gerekir, nelere dikkat etmeniz gerekir, bunu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda bunu uygulamalı bir şekilde anlatmayı hedefliyorum. eTwinning Live üzerinden direkt bir proje oluşturma süreci, o aşamaları birlikte yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.